Ben bitmiş de uzatmaları oynuyor gibiyim. Yanlış insanlara sarılmış, yanlış insanlarda kanamış, yanlış bir zamanda doğmuş gibi. Hayatım boyunca yanlış melodi ile dans etmiş gibiyim. Herkes hikayesini anlatırken ben boşluğa dalıp gidiyorum. Dalıp gidiyorum elimde bir fincan kahve. Notası özünde sözler tutuluyor dilime. Yitip gidiyor duygularım. Kırıla döküle gidiyorum bu ara. Ne yapsam bu zamana ayak uyduramıyorum. Bir hatıra beliriyor, buruk bir gülümsemeyle savuşturuyorum. Neyi nereye koyduğumu unutuyor, kimi nereye koyduysam bulamıyorum.